Bir gün Zübeyir abiyi ağlarken görmüşsünüz. 19 Mayıs. Bir pazar günüydü. He. 19. Pazar mıydı? Evet. Sahil günüydü. 19 Mayıs tatildi yani. Ha. <laughs> Ben de tatildim. Evet. Allah rahmet eylesin Zübeyir Kadir'sin onun nöbeti yoktu yani sabahtan. Evet. Akşam nöbeti vardı da evet. mebeti nöbeti yoktu. Evet. evet. Gidelim dedik. Dershaneye gidelim evet. dedik. Gittik işte Barsi Efendim, e, baktık yok. Dediler sabahın erken saatinde dediler. Baktık yerinden. Zübeyir Çıktı gitti dediler ya. Yani. Heh. Biz dedik acaba nereye gider? Şehir dolaşmaya. Bu dedik ki bu, bugün de 19 Mayıs muhakkak bir yere gizlenmiştir bu yani. Allah Allah. Kazaplar içerisinde bir tane ufak bir kahve, zaten ufak bir ufak kahveleri ufaktır yani. Ufak <laughs> bir kahve. O ekibi baktık, o efendim, başı iki elinin arasında böyle duruyor. Bir beyi düşünüyor abi. Ondan sonra gittiğimiz insan da bizim <laughs> Abdülmecit Aydın'da daha şeyi, cünürü oldu sonradan. Öyle o, mi? Aynak diye bir arkadaş. Evet. Sonra Abdülmecit oğluna onun, yani al, Abdülmecit tamam, oğluna onun kızını aldı. yani. Tamam. Onun, onun, onunla beraber ki o da Ermenek'ti. Ermenek'iydi. Ermenek'iydi. Yani O da şimdi Arkadaş, şey, hemşehrisi. Dedi ki ne yapıyorsun, niye böyle şey yapıyorsun sen? Biz seni aralık bulamadık. Bugün dedi, eğlenecek, konuşacak günümüz değil dedi. Bugün ağlanacak günümüz dedi. Bütün şeyler çıplak, çıplak sürmüşler dedi. E. Ben dedi hayal ediyorum. Onu diyorum Zafer Bey. Üstad Hazretleri efendim şehirdeki kızlara ağladı. Eskişehir'deki Eski kızlara ağladı. Mektedir. Zübeyir kardeşe buradaki kızlara ağladı. Evet. Onların hallerine onun da hayaline geldi. Ya. Ya. Şey,